Bugün video izleyecek, video videosu yine. <coughs> Artık yavaş çekiyoruz bizim için videoyu. Şunu açalım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, su içip geldim. <coughs> Şöyle bunu ay ay ay. Şunu izleyecek. Şunu izleyeceğiz.
Sana uygun değilse hiç düşünme. Sat sahibindenle gitsin.
Ay ben şimdi. Evet arkadaşlar.
Kontrol edeceksiniz. Bak bu salak hareket.
En baştan başlayacaktık.
Merhaba arkadaşlar, ben Görkem.
Bugün çok istediğiniz jumpscare içeren oyun olan Five Nights at Freddy's oynayacağız.
Şunu izleyelim.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Apotex. Bugün Five Nights at Freddy's 4 oynayacağız. 4. Yani kaldığımız bölümden devam edeceğiz. Bugün oyunu bitirmeye çalışacağım. Çünkü canımı çok sıktı ve bakın yeni bir kulaklık var. Bu kulaklıkla oynayacağız. Çünkü bu kulaklıktan sesleri doğru düzgün alamıyorum. Ses kasamıyorum. Sonra Foxy geliyor "Aa!" diye bağırıyor. Bağıramayacak. Bu arada bir dakika, bir dakika. Saçlarımı bakın böyle taradım. Taradım bugün. Saçlarım bayağı uzadı ve şu yorumu gördüm. Bu yorumu gördüm ve çok üzüldüm. <laughs> Size şimdi bir soru soruyorum. Yandan anket çıkacak. Ankete çıkıp ankete tıklayıp oy verin. Saçlarımı kestirmeli miyim? Yoksa böyle kalsın mı? Anketten oy verin. Sizin de yorumlarınızı öğrenmek istiyorum. Yorumlara da yazabilirsiniz. Şimdi Five Nights at Freddy's zamanı. Karizmatik saçlarımı nasıl beğenmezsiniz? Bak şöyle sallayabiliyorum. Geçiyorum abi. Continue. Üçüncü gündeyiz. Oyunu bitireceğiz. Bitirmemiz lazım. Bak birileri yürüyor yine. Bir şey yok. Bir şey olup olmadığını... Aa, kapı oynadı. Demek ki burada. Demek ki burada bir... Oh, şerefsiz Foxy.
Hatta şöyle izleyelim.
Hala gitmemiş. 3, 4, 5, hadi git. Ha tamam. Arkaya koşmamız lazım. Çünkü arkada... Hemen toplanmış. Pislik küçükler. Burada kimse yok. Burada kimse yok. Nefes seslerini müthiş dinlerim.
Gördünüz mü Foxy'yi? Bak yine kolu bacağı oradan gözüküyor. Onu yine yok ettik. Buraya bakalım şimdi. Bir şey var gibi hissettim. Bir şey var hissettim. Direkt kapattım onun için. Çünkü jumpscare yemek istemiyorum. Lan bir şey yok, bir şey yok. Bazen şaşırıp yanlış tuşlara basabiliyorum. Yemek yeme sesleri geliyor ya. Tabak sesleri duyuyorum. Gördünüz mü? Ağzı yarım çıkmış bak, bağıracaktı. Pislik Foxy. Kimse yok. Heyecanlandım bak. Orada birisi olabilirdi. Burada kimse yok. Foxy bağırmasın diye kapıyı böyle bir kapatıyorum önce. Sonra açıp bakıyoruz çünkü direkt çıkıp bağırıyor yoksa. Küçüğe dönüştü. Arkada biriktiler sanırsam. Onları da yok ettik. Sağ taraftan kimse yok. Bir şeyler vardı abi. Ya of ya. Ne güzel gidiyorduk ya. Jump scare'ine de full konsantre oynuyorum. Şu mavi yaratığın ismi Bonnie galiba. Sana öyle bir şeydi sanırsam. Evet, Bonnie'ydi onun ismi. Aha, Foxy gelmiş, Foxy gelmiş. 2, 3, 4, 5. Tamam.
Bir dakika arkadaşlar.
Direkt açarsak,
Tamam arkadaşlar.
böyle yaparsak bağıramıyor. Arkada birikmiş. Soldan geldi galiba. Çünkü soldan bir nefes sesi duydum. Ben ışığı açtığım halde bir şeyler olmadı. Duymadım bile ya. Duymadım, sesini duymadım ya. Şu ses daha belirgin olması lazımdı ya.
Ne ne ne.
Aynen böyle, gördünüz mü? İşte bunun arkasındaydı. Onu gönderdik. Burada yok mesela. Foxy geldi. Foxy'yi gönderelim.
Oh, pislik ya. Kapattığım halde çıktı. Ne yapıyorum, saçmaladım. Soldan geldi galiba birisi. Hafif bir nefes sesi duydum. Orada Foxy kaldı öyle. Kimse yok. Ben ışığı yakıyorum, kapıyı kapatıp kaçıyor ya.
Mesaj geldi kurban.
Yandan geliyor, çok kötü. Sağ taraf. Oh, heyecanlandım. Ya saat 5'ti ya, saat 5'ti ya. Sesi bile gelmedi ya. Sesi bile gelmedi ya. Bu nasıl bir rezillik ya. Duydunuz mu? Ağzımın içine yiyecektim bak. Gelmiş buraya. Sıfır ses ya. Çok tertemizdi yani. Şuraya bak, elinin yarısı gözüküyor. Tamam. Kimse yok. Burada. Kimse yok. Burada hep oluyor. Hep burada bekliyor. Tamam. Burada bir şeyler var abi. Şüphelendim. Tabi bakmayacağım bile yani. Korktum, bakmadım bile. Elinde makinalı gibi bir silah gibi bir şey var ya. Baksanıza bak. Tam yarısı içeriye girdi. Şimdi temelli <laughs> hadi. Küçüğe dönüş. Tamam, dönüştü. Burası. Hiçbir ses duymadım. Burada.
Var. Bu ne ya, ne biçim ses bu?
Duydunuz mu nefesi? Burada. Kapının arkasında. Böyle gidersin işte. Kimse yok. Dümdüz gidelim.
Foxy ve makineli silah. Burada. Saat 5 oldu, yine gelmiş.
Hayat gülünce güzel, leş paylaşan gülümser, bir kişi neşesin etraf.
Nerede?
Evet arkadaşlar.
Buraya bakıyorum. Burada. Oh be, sonunda. Sonunda geçtik. Dörde geçtik. Dördüncü gün. Aha, yine ağlıyoruz yerde. Ondan nefret ediyorum. O senden nefret ediyor dedi, pardon. Kalkman gerek diyor. Çiçek olmuş. Şurada şimdi aşağıda bakın şurada. Gösteremiyorum ama kaldırımın orada. Sağ tarafta çiçek olmuş bu sefer de. Dikkatli oluyor. Ha, kesin Foxy çıkacak şuradan bir yerlerde. Yatağın alttan geldi. Bak abi, <laughs> abim o kostüm giymiş. Yarın başka bir gün. Kimse yok. Sağ taraf. İşte burada gelmiş. Ya yeterince bekletmedim mi? Yeterince bekletmedim sanırsam. 3 saniye falan bekletmem gerekiyormuş. Oba, oha. Niye bulanığım? Ha tamam. Yemek yedim geldim. <laughs> Tabii siz bilmiyorsunuz ama o kadar çok fail oldum ki bu kadar fail olmak beni acıktırdı. Yemek yedim geldim. Şimdi tekrardan devam ediyoruz. Bu sefer oyunu bitirmeye çalışacağız. Ya bugün bitireceğiz. Bugün bitiriyoruz abi. Bugün bu oyun bitecek. Soldan biri koştu. Bonnie, Bonnie solda kesin. Geldim. Sağdan bir ses geldi. Sağdan bir ses geldi. Çok fena tereddütte kaldım ama oha 3 tane birikmiş ya. Ama açtım yani. Nefesi geç verdi bak, az daha yakalanıyorduk. Bu erken verdi. 1, 2, 3 falan yeter bu kadar herhalde. Açalım. No. Burada harbi çıkmaz zannettim ya. O ne alaka çıktı be. 2, 3, 4, 5. Oh. Lan bu ne alaka? Gerizekalı ya. Ulan tam geçiyorduk ya. Dur abi, ben direkt 5'e geçeceğim. Orayı oynayacağız, tamam mı? Direkt 5'e geçiyorum. 5'teyiz. 5'i oynuyoruz. Neydi burada gelen? Ney Foxy'siydi? Altın mıydı? Altındı galiba, o geliyordu.
Bunu nasıl durduracağım? Bunu görür görmez kapıyı kapatacağız herhalde. Ne deniyordu ona, dur, ismi neydi? Altın Freddy. Altın Freddy'yi durdurmak için Altın Freddy'yi gördüğümüz gibi kapıyı kapatacağız. Sonra hemen açacağız, ışığı açacağız galiba. Öyle bir şey yapacağız. Hemen yapmaya çalışalım bakalım kurtulabiliyor muyuz? Aha, Altın Freddy geliyor bir yerlerden. <laughs> Ya bunu nasıl geçeceğim? Altın Freddy gelmeden bitsin. Gönderdim abi ilk defa. Kapatıyorum, gidiyor galiba. Aynen. Buldum ya, normal aynı taktik. Sadece sesi yok bunun. Ya ya yo ya yo yo. Geldi, bir yerlerden geldi. Gelmiş buradan. Ha. Dolaptan mı saldırıyor acaba bakmadığım için? Evet, dolaptan da geliyormuş. Anlamadım ne yapacağımı, saçmaladım. Gelmiş. Üstümüze atladı ya. İkiye kadar zor dayandım. Video izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Of ya. En önce bölümde bitti. Başka bir video mu? Yok. Neyse arkadaşlar. <coughs> Neyse arkadaşlar, bu bölümden bu kadar olsun. Like atmayı unutmayın. Abone tuşuna basmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Şuna bakayım bir de.